Küçük kan dolaşımı ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Kalp ile akciğerler arasında yer alır. Şimdi önce bir hızlıca küçük kan dolaşımını bir özetleyelim. Kirli kan sağ karıncıktan çıkar, akciğer atar damarıyla akciğere gider ve akciğer toplar damarıyla da sol kulakçığa döner. Burası küçük kan dolaşımıdır. O zaman kalp ve akciğer arasında gerçekleşir. Doğru. Kirli kan temizlenir. Yani karbondioksiti çok olan kan temizlenir. Oksijeni çok olan hale gelir. Doğru. Karıncıkta başlar. Sağ karıncıkta başlar. Sol kulakçıkta biter. Kılcal damar görev almaz, yanlış. Çünkü akciğer kılcallarından geçer. Alveol kılcallarından geçer arkadaşlar. Cevabı bulduk. Akciğer atar damarı ve akciğer toplar damarları görev aldı. Bu durumda cevap D seçeneğidir. Büyük kan dolaşımı ile ilgili olarak demiş. Şimdi hızlıca büyük kan dolaşımının nasıl bir şey olduğunu bir hatırlayalım. Temiz kan sol karıncıktan çıktı aortla vücudun organlarına yayıldı. Hem baş ve kollar, omuz vesaire bölgesine gitti. Hem de aşağıdaki tüm vücut organlarına gitti. Kullanıldıktan sonra kan tekrar toplar damarlarla geri döndü. O zaman sol karıncıkta başladı, sağ kulakçıkta bitti. Doğru. Temiz kan vücuttaki organlara gönderildi, kullanıldı. Doğru. Doku kılcallarında kan ve hücreler arasında besin, atık, karbondioksit, oksijen gibi madde alışverişleri gerçekleşti. Doğru. O zaman cevabımız 1, 2, 3 E seçeneğidir. Atar damarlarla ilgili olarak aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Atar damar neydi arkadaşlar? Atar damar kalbin karıncıklarından çıkan, örneğin akciğer atar damarı ve aort, daha sonra da aortun organlara giderken isim aldığı, örneğin mide atar damarı, böbrek atar damarı, karaciğer atar damarı gibi isimleri aldığı kalbin kan gönderdiği damarlar. Bakın içeriklerine göre isimlendirilmezler. İçeriği kirli de olabilir, akciğer atar damarında olduğu gibi, temiz de olabilir, aortun oluşturduğu damarlarda olduğu gibi. Kalpten çıkış yönüne göre isim alırlar atar damarlar. Kalbin gönderdiği damarlardır. Madde alışverişlerini sağlarlar. Yanlış, bu kılcal damarların özelliği. Gittiği organa göre isim alır. Böbrek atar damarı mesela. Kan basınçları yüksektir. Kalbin karıncık kısmından çıktılar. Genelde temiz kan taşıdılar. Doğru. Hangisi hariç? Akciğer atar damarı hariç. O zaman cevabımız A seçeneğidir. Kılcal damarlarla ilgili olarak hangileri doğrudur? Kılcal damarlar atar ve toplar damarlar arasındadır arkadaşlar. Madde alışverişleri kılcal damarlarda gerçekleşir. Tek katlı yassı epitelden oluşmuştur. Neden? Madde alışverişi daha rahat gerçekleşebilsinler diye atar ve toplar damarların arasında bulunur. Bu durumda cevap E seçeneğidir.
Yukarıda verilen faktörlerden hangileri toplar damarlarda kanın ilerlemesine yardımcı olur demiş. Şimdi toplar damarlarda kan yukarıya doğru, yer çekiminin zıttına doğru gidiyor ve madde kaybetmiş olarak gidiyor. Çünkü kılcal damarlarda maddenin bir kısmı kaldı. Ona rağmen kalbe doğru yukarıya doğru çıkmaya çalışıyor. Niçin? Kalbin sağ kulakçığına kanı getirebilmek için. Peki burada ne gibi avantajları var? Bir, toplar damarların yapısında tek yöne açılan kapaklar var arkadaşlar. Hatta bu kapaklar zarar görürse hangi hastalık ortaya çıkıyordu? Varis hastalığı. O zaman bu kapaklar yukarıya çıkan kanın aşağı dönmesini engelliyor. Bu bir avantaj. Toplar damarların etrafında, örneğin bacağımızda adım atarken kısalıp kalınlaşan, sonra tekrar uzayan çizgili kaslar var. Bu çizgili kaslar kasıldıkça buraya baskı yapıyor, kan yukarı çıkıyor. Bu nedenle uzun süre hareket etmediğinizde, bu kaslar çalışmadığınızda kanda bulunan sıvı dışarıya doğru çıktığında ödem oluşturur, bacaklar şişer. O zaman bu da doğru. Kulakçıkların gevşemesi, kulakçık gevşedi, burayı kapattı. O zaman ne yapacak? Kanı vakumlama etkisi oluşturacak, bir emme kuvveti oluşturacak. Burası da var. Cevap 1, 2, 3, E seçeneğidir. Aşağıda kan damarlarından hangisi temiz kan taşımaz? Yani kirli kan taşır diyor. Şimdi hatırlayalım. Atar damarlar genellikle temiz kan taşır. Böbrek atar damarı, karaciğer atar damarı, bağırsak atar damarı ve aort. Aort zaten ana atar damar. Ama kalbin, bakın dikkat edin, sağ karıncığından çıkan ve akciğere kan götüren bu damar, akciğer atar damarı kirli kan taşır arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız B seçeneğidir. Kan akış hızı yüksekten düşüğe aşağıdaki damarların hangisinde doğru sıralanmıştır? Şimdi kan akış hızı grafiğimizi bir çizelim. Atar, kılcal, toplar damarlar. Arkadaşlar kanın akış hızının en fazla olduğu yer atar damardır. Sonra kılcal damarda en yavaş, sonra toplar damarda da ortadadır. Hatta bakın bu akış hızı. Akış hızıyla da toplam kesit alanı ters orantılıdır. Akış hızı en hızlı olan atar damarda kesit alanı en azdır. Kılcal damarlar toplam kesit alanı, dikkat edin, en fazladır. Sonra yine böyle gelir. Akış hızını bize sıralamamızı istediğine göre atar, toplar, kılcal olacak çoktan aza doğru. A seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Aşağıda verilenlerden hangisi doku kılcallarında geçiş yapan moleküllerden biri değildir? Doku kılcallarında kim geçer? Küçük moleküller geçer. Mesela oksijen hücrelere geçer. Örneğin karaciğerde üretilen üre Kılcal damarlara geri döner. Glikoz hücreleri besleyebilir veya açlık durumunda karaciğerden tekrar kana geçiş yapabilir. İnce bağırsakta glikoz emildikten sonra kana geçebilir. Karbondioksit hücrelerde üretildikten sonra kana geçebilir. Ama trigliserit büyük bir moleküldür. Trigliserit öyle hücre zarından doku kılcallarına geçiş yapamaz. Bu nedenle cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki şekilde büyük kan dolaşımı sırasında Starling hipotezine göre kılcal damarlar ile doku sıvısı arasındaki madde alışverişi gösterilmiştir. Şimdi kılcal damarın atar damar ucunda, şuradan bahsediyoruz. Oksijen ve besin doku sıvısına geçer. Neden? Kan basıncı fazla, ozmotik basınç az. Ne yapacak? İçeriden dışarıya doğru. Kanın içinden dışarıya doğru madde geçişi olacak. Doğru. Kılcal damarın toplar damar ucunda, burada madde geçişini ozmotik basınç sağladı. Neden? Kan basıncı düştü 15. Ozmotik basınç 22. O zaman ne yapar? Geri toplamaya başlar. Doğru. Karbondioksit ve atıklar. Karbondioksit ve atıklar dokularda üretildi. Doku sıvısından kılcal damarın toplar damar ucuna geçiş yapar. Yani burada geri dönerler. Evet, neden? Burada oksijen hücrelere geçiyor. Burada da geri dönüyor karbondioksit. O zaman cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği olmuş oldu. Doku sıvısının artışına ödem adı verilir. Buna göre ödem oluşumuna hangileri neden olabilir demiş. Şimdi burada kısacık bir konu anlatımı yapacağım arkadaşlar. Bakın, kan basıncı kılcal damara girdiğinde yüksektir ve gitgide düşmeye başlar. Protein ozmotik basıncı ise sabittir. Şurası da protein ozmotik basıncıdır. Bu nedenle önce kılcal damarın içindeki maddeler kan basıncının fazla olduğu ortamda hücrelere doğru geçiş yapar. Yani kandan doku sıvısına doğru geçiş yapar. Protein ozmotik basıncının yüksek olduğu bu aralıkta ise hücrelerden geri döner. Yani doku sıvısından kana geri dönüş yapar. Eğer doku sıvısı artarsa ödem oluşur. O zaman doku sıvısının artması ne demek? Arkadaşlar unutmayın, bu üçgenin alanının büyümesi demek. Alan büyürse ödem oluşur. Neden büyür? Kan basıncı yüksekse büyür. Burada değil de buradan giriş yaparsa büyür. Düşmeyip yüksek kalırsa büyür. Protein ozmotik basıncı burada değil de burada olursa büyür. O zaman doku sıvısı ozmotik basıncının yüksek olması. Neden? Doku sıvısı suyu tuttu, atmadı. Bakın buradaki doku sıvısı daha çok su çekti. O zaman ödem oluşur. Kan basıncı burası değil de burada oldu. Ödem oluşur. Lenf kılcalları tıkanırsa. Şimdi bir de bundan bahsedelim. Kılcal damarlardan madde dışarıya çıktı ya. Şöyle göstereyim. Burası kılcal damar. Bakın buralar hücreler.
Hücrelerin içinde doku sıvısında bu su birikti. Bu sıvıyı buradan uzaklaştırabilmesi için içeride lenf kılcalları var, tek ucu kapalı ve buradaki suyu alıyor, tek yönlü olarak kana tekrar taşıyor. Bu lenf kılcalı tıkanırsa ne olur? Yine ödem oluşur. Araştırabilirsiniz. Lenf ödem hastalığı veya diğer adıyla da fil hastalığı bu lenf kılcallarının tıkanmasından ortaya çıkar. Cevap 1, 2, 3 E seçeneği olmuş oldu. Kalbi besleyen koroner damarların tıkanmasına bağlı olarak kalp dokusunun beslenememesi ve hücrelerin zarar görmesi durumuna ne isim verilir arkadaşlar? Kalp krizi veya enfarktüs denir. Cevabımız bu nedenle C seçeneğidir. Anemi kansızlıktır. Varis, toplar damarlardaki kapakların çalışmaması sonucunda toplar damarların genişlemesi, kan birikmesi durumudur. Yüksek tansiyon, kan basıncının yüksek olmasıdır. Lösemi ise kan kanseri durumudur. Bu durumda cevap C seçeneğidir.